Koç Holding'den 1,2 milyar TL'lik dev yatırım. Koç Holding kuruluşu Yapı Kredi, 1,2 milyar Türk lirası sermaye ile kripto varlık alım-satım platformu kurmaya hazırlanıyor. Alanında bir ilk olacak yeni şirket, Yapı Kredi Finansal Teknolojiler AŞ çatısı altında faaliyet gösterecek. Koç Holding şirketi Yapı ve Kredi Bankası, finans teknolojilerine yaptığı yatırımları kripto varlık dünyasına taşıyor. Banka, kripto varlık alım-satım platformu kurmak üzere yeni bir şirketin hayata geçirileceğini duyurdu. Alanında ilklerden biri olacak. Kamuyu Aydınlatma Platformu'na, KAP, yapılan açıklamaya göre, yeni platform Yapı Kredi Finansal Teknolojiler AŞ bünyesinde kurulacak. Söz konusu girişim için 1 milyar 185 milyon TL'ye kadar sermaye artırımı yapılacak ve bu artırıma Yapı Kredi Bankası doğrudan iştirak edecek. Yeni kurulacak platformun, Türkiye'de lisanslı kripto para borsası alanında ilklerden biri olması bekleniyor. Banka açıklamasında şu ifadeler yer aldı. Banka Yönetim Kurulu tarafından, sermayesinin tamamı bankamıza ait olan Yapı Kredi Finansal Teknolojiler AŞ sahipliğinde, ilgili izinlerin alınması koşuluyla kripto varlık alım-satım platformu faaliyetinde bulunmak üzere kurulması öngörülen şirketin sermaye ihtiyacının karşılanması amacıyla bankamızın katılmasına karar verilmiştir.